Bu ülkenin Diyanet Başkanı kelime-i şehadet getiremiyor.
Çok ilginçti yani. Çok ilginçti. Yani hiç aklıma gelmezdi kelime-i şehadet getirmeyi bilmeyen bir Diyanet İşleri Başkanımızın olacağı.
Camiler Cenab-ı Hakk'ın isminin her zaman anıldığı, şehadetleri dinin temeli olan e, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah cümlelerinin adeta e, yeryüzünü inlettiği yerlerdir. Minarelerimiz bizim en büyük sembollerimizdir.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Çok kıymetli kardeşlerim, üzülerek ifade edelim ki son zamanlarda ülkemizde bir insanın sosyal medyada fenomen olması, beğeni toplaması, alkışlanmasını istediği an iki şey yapıyorlar bunlar. Ya dine saldırıyorlar veyahut da diyanete. İşte ne yazıktır ki biraz önce hem Diyanet İşleri Başkanımızın o cami açılışında İstiklal Marşı'na atfen konuşmasını, Diyanet İşleri Başkanı'nın kelime-i şehadeti bilmediğini söyleyecek kadar gafil olan insanların da sizlere videosunu izledik. Muhterem kardeşlerim, bu insanlar ne yazıktır ki güya sosyal medyada insanlara ahlak dersi, din dersi, Kur'an dersi vermeye gayret ediyorlar. Ama halbuki kendileri ahlaktan yoksundurlar. Çünkü bir insana iftira atmak en hafif tabiriyle insafsızlıktır, saygısızlıktır, ahlaksızlıktır ve günahların en büyüğüdür. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Azimuşşan'da ayet-i kerimede iftira atanların, iftira atanların değerli kardeşlerim biatlarını dahi kabul etmemesi gerektiğini Peygamber Efendimiz'e bildiriyor. Allah Allahu Teala buyuruyor ki elleri ve ayakları arasında bir iftira uydurup getirmemek koşuluyla onların biatlarını kabul et. Eğer iftira sahibi iseler kesinlikle onların biatlarını kabul etme diyor. Müslümanlığa, İslam'a girişlerini kabul etme diyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da en büyük günahların ne olduğunu size söyleyeyim dediği zaman sayıyor aziz kardeşlerim. Nedir? Bunlardan Allah'a şirk koşmak, hırsızlık yapmamak, zina yapmamak ve bir de iftira atmamak gerekiyor. Eğer bir insan iftira atarsa en büyük günahlardan birini işlemiş demektir. Ve Cenab-ı Allah yine başka bir ayet-i kerimede buyuruyor ki Ey insanlar, ey iman edenler, eğer fasığın birisi size bir haber getirdiği zaman onu araştırmadan onu yaymayın. Zira o fasık size yanlış haber vermiş olabilir. İşte değerli kardeşlerim, biraz önce videosunu izlettiğimiz kişi fasıklardan birisidir. Çünkü araştırmadan, sormadan Diyanet İşleri Başkanı'nın videosunun veyahut da konuşmasının önünü arkasını keserek, kırparak Diyanet İşleri Başkanı'nın kelime-i şehadeti bilmediğini itiraf ediyor ve dine saldırarak, diyanete saldırarak kendisini fenomen yapmaya gayretinde. Şunu söylüyoruz kendisine: eğer sen ahlak dersi dağıtıyorsun ya millete, sen önce bir kendin ahlakı öğrenmen lazım. İftiranın en büyük günah olduğunu kendin bilmen lazım. Artı eğer sen kelime-i şehadetin değil de ezanın minarelerde okunduğunu bilmeyecek kadar manevi değerlerine düşmansan, camiye düşmansan, ezana düşmansan, günde beş defa okunan ezanı duymayacak kadar Allah senin kulaklarını ve kalbini mühürlemişse, perde çekmişse Diyanet İşleri Başkanı ne yapsın? Eğer yine sen İstiklal Marşı'nda bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, mısrasını bilmeyecek kadar milli değerlerine düşmansan Diyanet İşleri Başkanı ne yapsın bunu? Dine ve diyanete düşmanlık ediyorsunuz ama bir de kalkıp millete ahlaktan, edepten, hayadan bahsediyorsunuz. İlk önce o ahlakı, o edebi kendiniz öğrenin. Millete iftira atmayın. Dinlediğinizi iyice dinleyip akıl süzgecinden geçirerek konuşun ve kendinizi Allah katında, insanlar katında küçük düşürmeyin. Din düşmanlarıyla aynı safta toplanıp millete ahlak dersi vermeye gayret etmeyin. Sizin durduğunuz saf din ve diyanet düşmanlığıdır. Siz asla ne kendinize yarar sağlarsınız ne de millete bir faydanız olur. Hani Allahu Teala ayet-i kerimede buyuruyor ya, ey iman edenler, yapmadığınız bir şeyi neden söylüyorsunuz? Kendi nefsiniz ahlaksızlık yapıyor, iftira atıyor. Başkasına nasıl ahlak dersi verebilirsiniz siz? İftira atmayın nasıl diyebilirsiniz siz bu topluma? Kendiniz müfteri biri olduğunuz halde. Siz çıkıp Diyanet İşleri Başkanı'nda özür dilemeniz gerekirken halen sosyal medyada boy gösteriyorsunuz. Rabbim yine de sizlere hidayet versin. Allah sizleri Hak yola, hakikate, dine, diyanete dönmeyi nasip müyesser eylesin. Yarın Allah huzurunda bu Diyanet İşleri Başkanı'na atmış olduğunuz iftiradan dolayı sorguya çekilmeyeceğinizi mi zannediyorsunuz? Diyanet İşleri Başkanı yarın kıyamet gününde yakanıza yapışmayacağınızı mı zannediyorsunuz? Öldükten sonra Allah'a hesap vermeyeceğinizi mi zannediyorsunuz? Ey akıl sahipleri, hiç mi düşünmezsiniz ölümü? Rabbim cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i iftira atan, haset eden kötü insanların şerrinden muhafaza buyursun. Allah'a emanet olun.